Her vakada ilaç tedavisi gerekir mi?
Evet.
Yani ilaçlarla yumurtalıkların uyarılması gerekir mi? İlaçsız tüp bebek diye de bir kavram var. O nedir? Kimlere uygulanır?
Evet. Yapılan çalışmalar şunu göstermiş. Daha doğrusu öncelikli olarak kadının fizyolojisine baktığımızda adet döneminin ikinci, üçüncü günü yumurtalık deposundan aslında birden fazla içinde yumurtanın olduğu folikül gebelik için seçiliyor. Ancak vücudun üretmiş olduğu hormon miktarı bu seçilen foliküllerden sadece bir tanesini büyütmeye yetiyor. Diğer foliküller üreme potansiyeli olsa bile bu şansını kaybediyor. Biz beynin bu folikülleri büyütmek için ürettiği hormonu dışarıdan iğne şeklinde verirsek o zaman o ay gebelik şansı olan bütün foliküllerin büyümesini sağlıyoruz. Yani bizim kullanmış olduğumuz ilaçlar yoktan bir yumurta var etmiyor, olanı büyütüyor. Dolayısıyla da elinizde transfer için daha fazla alternatifiniz oluyor. Bununla ilgili yapılan çalışmalar ilaç kullanmaksızın tek bir yumurtanın büyütülerek buradan elde edilen yumurta ve döllenme işlemiyle tüp bebekte gebelik oranlarını yumurtalıklar uyarılarak ve yumurta toplanarak daha sonrasında alternatiflerin içinden seçim yapıp transfer yapılanlarla karşılaştırıldığında yumurtalar uyarılarak, yumurtalıklar uyarılarak yapılan denemelerde başarı şansı daha yüksek oluyor. O yüzden biz yumurta rezervi iyiyse ilaç kullanımını tavsiye ediyoruz. Ancak bazı durumlar var ki hastanın yumurtalık rezervi çok az. Yani siz ilaç verseniz de vermeseniz de bir tane yumurta büyüyecek ya da iki tane yumurta büyüyecek. Böyle bir durumda biz ilaç kullanmamıza gerek yok. Vücudun geliştirmiş olduğu tek bir yumurtayı takip edip daha sonra bu yumurtayı toplayıp bununla tüp bebek yapabiliyoruz. Ya da çok ciddi meme kanseri vakaları oluyor ve meme kanserleri özellikle östrojen hormonuna çok duyarlı. Böyle bir durumda bizim vermiş olduğumuz ilaçlarla birlikte vücutta östrojen hormonu normale göre daha fazla yükseliyor. Böyle bir meme kanserli bir hastamız böyle bir risk taşıyorsa ona da vücudunun kendi doğal ortamında büyütüp geliştirmiş olduğu yumurtayla birlikte yine tıbbi nedenden dolayı tüp bebek yapabiliyoruz. Sonuçta tek yumurtayla birlikte ilaç kullanmaksızın tüp bebek yapmakta başarı şansları daha birazcık daha düşük olmakla birlikte bir alternatif.